Ellerin mahareti bel ve boyun fıtığını tedavi edebiliyor. Bu tedavinin ismi ise manipülasyon. Fizik tedavi uzmanları tarafından uygulanan bu yöntemin başarı oranı yüzde doksan sekiz.
Bel ve boyun fıtığı en yaygın hastalıkların başında yer alıyor. Bazen de hayatı kabusa çevirebiliyor. İşte boyun fıtığının tedavisinde Türkiye'de çok bilinmeyen bir yöntem var.
Manipülasyon yöntemi elle yapılan bir fizik tedavi yöntemi. Hastalıklı bölgeye ellerle bir takım bastırma, germe, döndürme gibi manevralar uygulanmakta. Ancak altını çizmek istediğim bir konu var. Masajla ilgisi yoktur bunun. Alternatif tıp değildir. Zaten Sağlık Bakanlığı'nın tedavi hizmetleri listesinde de mevcuttur. Bilimsel bir tedavi yöntemidir.
Heh. Başı kaldırın. Bir, iki, üç, bırakın.
Sadece bel ve boyun fıtığı değil, başka rahatsızlıklarda da elle tedavi uygulanıyor.
Ama ben